Şimdi benim gitmem lazım. Seni seviyorum. Hem de çok.
Altan Hocam istifa etti ya. Siz de gideceksiniz diye duydum.
Nereye?
Babam geldi.
Evet, çok şanslısınız. Bu akşam üçünüz de evinize birer ödülle dönüyorsunuz. Bu üç şahane kadını alkışlayalım.
Kim o kadın? Cevap ver, kim o kadın? Timuçin. Timuçin beni aldatıyor musun? Hı? Ya bir şey söyle diye soru soruyorum. Beni aldatıyor musun? Aldatıyorsun tabii ki. Ya bir insanın başka bir telefonu neden olur ya? Niye olur? Neden?
Özür dilerim. Ben biriyle görüşüyorum.
Biriyle mi? Timuçin senin sevgilin mi var?
Ben çok özür dilerim.
Özür dilerim ne ya? Özür dilerim ne? Sen yüzsüz müsün Timuçin? Yüzsüz müsün sen?
Ben ne diyeceğimi bilmiyorum Naz.
Bak bana bak. Ben ne yapacağını biliyorum ama. O kadını hemen buraya çağıracaksın. Her şeyi, bana her şeyi en ince ayrıntısına kadar anlatacaksınız siz. İkiniz anlatacaksınız her şeyi.
Olmaz.
Olmaz ne ya? Ya olmaz ne? Bak beni delirtme.
Naz.
Beni delirtme. Bak bu evi senin başına yıkarım. Bu evi senin başına yıkarım Timuçin. Beni delirtme. Onu mu koruyorsun bana? Vallahi seni gerçekten mahvederim. Elimde kalırsın Timuçin. Buraya gelecek o kadın. Anlatacaksınız bana her şeyi.
Naz. Naz lütfen.
Ne lütfen ya, ne lütfen. Onu mu koruyorsun? Gelecek o kadın buraya. Gelecek dedim. Duyuyor musun? Ya Timuçin bir şey söyle.
Geliyorum ben.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.